Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte karadut şurubu yapacağız. Öncelikle karadutları dalından taze taze koparıyoruz. iki kilo kadar karadut topladım. Topladığımız karadutları süzgeç yardımıyla bir güzel yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra geniş bir tencereye alıyoruz. Bir su bardağı kadar şeker ilave ediyoruz ve bir su bardağı su ilave edip ocağın altını açıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra mikserle güzelce eziyoruz. Bir süre daha kaynamasına izin veriyoruz. Ondan sonra süzgeci koyuyoruz ve süzgeçten geçiriyoruz. Süzgeçten geçirdikten sonra dilediğiniz kavanozlara döküp kapağını iyice kapatıyoruz. Afiyet şifa olsun.